Merhabalar. Müşterimiz bilgisayarın çok ısındığı şikayetiyle bize getirmiş bulunmakta. Şimdi incelemelerimizi yapıp sağlıklı bir şekilde tamir edip Park Metropol ekibi olarak teslim edeceğiz. Isınma şikayetiyle gelen cihazın incelemelerini yaptığımızda fan temizliği çok gecikmiş olduğunu gördük. Fan temizliği yapıldı, termal bakım, termal macun temizliği yapıldı, değiştirildi termal pedleri. Şu an ideal sıcaklık olan 30 derecelere kadar indirmiş bulunmaktayız. Hem işlemci fanının hem de ekran kartı fanını komple temizlemiş durumdayız. Sizin de böyle bir arızalarınız, böyle problemleriniz olursa her zaman Park Metropol bilgisayara bekleriz. Dilediğiniz gibi güvenilir bir şekilde bırakabilirsiniz.